Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte iCloud'da başka telefondan giriş nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Hemen detay olarak aktarımı gerçekleştirelim. iPhone, iPad ya da iPod Touch'unuzda ayarlar adınıza gidin. Adınızı görmüyorsanız aygıtınıza giriş yapın seçeneğine dokunun. Apple kimliğinizi girin, ardından parolanızı girmeniz gerekiyor. Kayıtlı başka bir e-posta adresi ya da telefon numarası girebilirsiniz. Bu şekilde başka telefondan giriş yapabilirsiniz. Dediğimiz gibi başka telefondan iCloud'a giriş yapmak istiyorsanız iCloud bilginizi kullanarak oradan giriş yapabilirsiniz. Başka bir telefondan. Tabii iCloud'da biliyorsunuz hesabınızla ilgili tüm yedeklerimi iCloud'da yapabiliyorsunuz. O yüzden kesinlikle yani çıkış yapmayacağınız farklı bir kişiye kesinlikle hesabınızı vermeyin. Onun hesabı, yani onun telefonundan başka bir kişinin telefonundan iCloud'a giriyorsanız bile mutlaka çıkış yapmayı unutmayın. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.